Kıymetli dostlar, şuurlu gençler, ateistlik ve Allahsızlıkla ilgili videomuzu birlikte izleyelim. Birisi, ben ateistim ve Allahsızım dese yalan söylemiş olur. Kendi kendini kandırmış olur. Cehaletini ortaya koymuş olur. Lüks bir restoranda bize servis yapan insansı robot, beni yapan ustam, mühendisim, profesörüm yok, ben kendi kendime olmuşum dese yalan söylemiş olur. Kendi kendini kandırmış olur. Cehaletini ortaya koymuş olur. Birisi Edirne'de Selimiye Camii'nin içinde bu caminin mimarı yok, ben Mimar Sinan'ı kabul etmiyorum dese yalan söylemiş olur. Kendi kendini kandırmış olur. Cehaletini ortaya koymuş olur. Bütün yapılan robotların katrilyon katı harika olan bir insan beni yapan ve yaratan yoktur dese ahmaklığını ortaya koymuş olur. Ben ateistim diyen biri büyük bir yıkım, ızdırap ve bunalım içindedir. Hayatının en büyük sermayesi olan vücudunu inancı istikameti içinde mezar çukurunda yokluğa terk ediyor. Cesedini köy mezarlığındaysa farelere yem olarak ikram ediyor. Şehirde ve modern mezarlıktaysa karınca veya bakterilere cesedini peşkeş çekerek kendini yokluğa mahkum ediyor. İnsan ipi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak için başıboş bırakılmamıştır. Bediüzzaman. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız.